Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.
Çok kısa tanıtmak istiyorum. Ben 1960 Ardeşen çocuğuyum. Yani bundan da son derece mutluyum, gurur duyuyorum. Ardeşen'imizin Seslikaya köyümüzde doğmuşum. 1960 yılında orta ve lise tahsilimi kısmen Samsun'da ve lise mezuniyet olarak Ardeşen mezunuyum. O yıllardan beri işte Ardeşen'imizde o günlerde Milli Selamet Partimiz vardı. Hatırlayanlar var tabii ki. Milli Selamet Partimizin gençlik kollarını temsil eden, özellikle okuyan gençliği temsil eden Milli Türk Talebe Birliği'nin Ardeşen'de hem kurucusuyum ve kurucu ilk başkanıyım. O günlerden bugüne. Tabii okulla birlikte öyle tabii ki hatta daha gerilere gidebiliriz. Ortaokul ikinci sınıftaydım Samsun'da. O gün işte rahmetli Sayın Başbakanımız Erbakan hocamız Cumhuriyet Meydanı'na gelmişti. Orada dinlemiştim. Sesimin kısıldığını annemin, Allah ömürler versin, annemin oğlum bugün sesine ne oldu dediğini hatırlıyorum. Tabii ki söyleyemedik, kızar, <laughs> bağırır diye. O günleri hatırlıyorum. O günlerden bugüne Milli Selamet Partimizin gençlik kollarında, Akıncılar Derneklerinde, ondan sonra işte 12 Eylül'den sonra, 80 ihtilalinden sonra kurulan Refah Partisi döneminde iki dönem Samsun'da Merkez İlçe Başkanlığı yaptım. Samsun'umuzu temsilen, işte genel merkezi temsilen aslında Samsun'dan sorumlu müfettişlik yaptım. Müfettişlik görevini yaptım. Sayın Başbakanımız işte 54. Hükümet döneminde ben orada merkez ilçe başkanıydım. Malumunuz 28 Şubat'tan sonra kurduğumuz Fazilet Partisi'nin kurucularındanım Samsun'da. İl Başkan Yardımcılığı, Genel Merkez İl Müfettişliği. Tekrar işte çok biraz kısa sürdü. Saadet Partimizi de maalesef kapattılar. Ondan sonra kurduğumuz işte bugün Saadet Partimiz devam ediyor. İnşallah kapanmaz. Çünkü milletimiz bunun değerini iyi biliyor ve milletimiz şu anda sahip çıkıyor. Bunu zaten bunu tescili olarak bu akşam buradayız. Saadet Partimizde tekrar kurucular, kurucu üyelik, il yönetim kurulu üyeliği, il başkan yardımcılığı derken genel merkez il müfettişliği, aslında yapılan genel seçimlerde en son Samsun ikinci sıra milletvekilliği. Evet, ondan sonra tekrar, tekrar yine Samsun'umuzun merkezini oluşturan, omurgasını oluşturan işte 350 bin nüfusu olan merkez ilçemizin, İlkadım ilçemizin de başkanı iken işte Rize teşkilatımız var. Ardeşen Teşkilatı.
Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.